Ejderha. Bu kelimeyi duymak bile gökyüzünün kabus gibi bir gölgeyle kaplanmasını, korkunç kükreme seslerini ve hiç sönmeyen bir gazap ateşini akla getiriyor. Bir zamanlar gerçekten de sayıları çok fazla olan ejderhalar, dehşet verici mahluklar olmalarının yanı sıra son derece ölümcüldüler. Ancak sanılanın aksine ejderhalar aptal veya basit yaratıklar değildi. Tam tersine zeki, mağrur ve kültür sahibiydiler. Ayrıca dünya üzerinde ejderha olmayan bütün ırkları köleleştirmek veya yok etmek isteyen mahlukatlardı. Bu sebepten ötürü ejderhaların birbirleriyle iletişim kurmaya, birbirleriyle konuşmaya ihtiyaçları vardı. Bugüne dek yapılan araştırmalar ejderhaların tam da bunu yaptıklarını ortaya koydu. Ateş, buz ya da ölümcül bir büyü püskürtseler dahi ihtişamlı kükreyişlerin ardında çok daha fazlası vardı. Sözcükler. Kadim ancak ifşa edilebilen bir lisana ait sözcükler. Sizin nazarınızda saçmalık gibi mi geldi? İzan sahibi, azimli araştırmacılar sizce boş bir hayalin peşinde mi koşuyor? İlk başlarda ben de öyle düşünmüştüm. Sonra kulağıma bazı söylentiler çalındı. Cesur bir kaşifin ya da mahzen mezarlarda gezinen bir hazine avcısının ağzından tuhaf hikayeler duymaya başladım. Ve her defasında şaşırtıcı bir şekilde aynı kelimeyi işitiyordum. Duvar. Sonraları daha fazla kulak verdim. Yavaş yavaş bulmacanın parçalarını birleştirmeye başladım. Skyrim'in dört bir yanında, eski zindanlarda, mezarlık bölgelerde, dağların zirvelerinde ve diğer ıssız yerlerde garip duvarlar vardı. Üzerlerinde şimdiye kadar hiç kimsenin tercüme edemediği çok eski ve meçhul bir alfabe kullanılarak yazılmış tuhaf kazımalar bulunan siyah kasvetli duvarlar. Bu sır perdesini araladığıma bütün kalbimle inanıyorum. Bu kadim ejderha lisanının bir kanıtı. Başka ne olabilir ki? Bu duvarlar ejderhaların ortalıkta cirit attığı zamanlarda kadim kuzeyliler tarafından yapılmıştı. Ya onlara karşı hissettikleri korkudan ya da saygıdan bir şekilde ejderha lisanını öğrenmişler ve bunu kullanmışlardı. Araştırmalarım sırasında içgüdülerimden başka beni yönlendiren hiçbir şey yoktu. Tek ihtiyacım olan şey bir kanıttı. Bu doğrultuda hayatımın macerasına atıldım. Son derece zorlu geçen on yedi ay ve üç cesur rehberle iki paralı askerin ölümü. Ama ben başıma gelen bu acımasız olaylara takılıp kalmadım ve sonunda mükafatımı aldım. Ulaştığım netice paha biçilemezdi. Yaptığım seyahatlerde bu kadim duvarların birçoğunu keşfettim ve kulağıma gelen her söylenti doğru çıkıyordu. Açıkça görülüyor ki kadim kuzeyliler ejderhaların dilini bir şekilde ifşa edip yazıya dökmeyi başarabilmişler. Çünkü yazılar duvarın üzerine pençe ve tırnakla kazınarak yazılmış. Görkemli bir ejderhanın oturup duvara bir takım yazılar kazıdığını düşünsenize.
Buna tanık olan insanlar da muhtemelen onların esiri ya da hizmetçisiydiler. Gözlemlediler, öğrendiler ve sonunda bu lisanı kullandılar. Benim bizzat incelediğim duvarlarda özellikle bazı belli kelimelerde tuhaflıklar fark ettim. Sanki bir tür güç bu kelimelerde depolanmış ve kişi bunu okuduğunda güç esrarengiz biçimde okuyucuya geçsin diye tasarlanmış. Kulağa çok saçma geliyor biliyorum ama eğer bu duvarlardan birinin önünde durup da üzerindeki kasveti ve sahip olduğu gücü hissetseydiniz ne demek istediğimi anlardınız. Neyse ki oracıkta dururken kendimden geçmiş olsam da gördüğüm sembolleri yazmaya kadar gücü kendimde bulabildim. Daha sonra bu lisandaki kalıpları, ne yazdığını deşifre etmeme yardımcı olan kalıpları yavaş yavaş algılamaya başladım. Örneğin yazıya döktüğüm metinlerden biri şu ki, bu kazımalar gerçek Temriel lisanına uyarlandığında şu şekilde bir telaffuz ortaya çıkıyor. Het no kinagvar gaf koda vodreyah moronao fro dokrosis nusinov silfstino karhtukan. Temriel lisanındaki tercümesi de şu şekilde. Burada yatar, acılar harbinde zafer arzulayan, lakin onun yerine sadece ölümü ve utancı bulan Yangnavar hayalet ayı. Mahzen mezarlarının birinde de üzerinde şunların yazılı olduğu başka bir duvar bulmuştum. Burada yatar, savaşlarda hiç yenilmeyen ancak feci bir hastalığın zalim dokunuşuyla helak olan İglif Buzkan'ın bedeni. Kalıbı fark ediyorsunuzdur. Mükerrer sözcükler burada yatar. Bunun tek bir anlamı var. Bu duvarlar kadim kuzeyli mezarlarının üzerine inşa edilmişlerdi. Bir türlü önünü alamadığım aşırı heyecanımı takdir edersiniz. Her şey anlam kazanmaya başladı. Kadim Kuzeyliler çok bariz sebeplerden ötürü mezarlarda ejderha dili kullanmışlar. Bu sebeplerden biri tabii ki önemli şahısların kabirlerini kutsallaştırmak. Başka ne sebepler var? Bütün duvarlar birer kabir mi yoksa başka amaçlara da hizmet ediyorlar mı? Bu soruların cevabını bulmak için de kolları sıvadım ve nihayet nacizane maksadıma ulaştım. Bulgularımı kısaca özetlemek istiyorum. Tam burada düştü. Çalmaya çalıştığı baltayla kendi kellesi alınan adi hırsız Skorji, sülük parmak. Bu lahit inşa edilmiştir. Korku içinde kadim düşmanlarının keskin kılıçlarından kaçıp göç eden güz tarlalarının talihsiz elf evlatları anısına. Bu yazının yazıldığı duvar görünüşe göre Tamriel'da bir zamanlar meydana gelen ama artık unutulmaya yüz tutmuş tarihi bir olay anısına inşa edilmiş. Olayın taşın bulunduğu noktada mı yoksa yakınlarda bir yerlerde mi vuku bulduğu belki de hiçbir zaman öğrenilmeyecek bir sır. Ve son olarak bu metin.
Aessa bu taşı atfetti. Kıpkızıl demir ocağı kadar sıcak bir nefsi olan kız kardeşi Tohild Inferno'ya. Belli ki bu duvar ve rastladığım buna benzer birçoğu belirli kişiler tarafından ismi kayda değer olan birini onurlandırmak adına inşa edilmiş. Bunların konumu ne derece önem taşıyor? Duvarların altında yatan kişi için emniyeti nedir? Ya da bu şahsın öldüğü nokta tam olarak burası mı? Bir kez daha cevaplar zamanın derinliklerinde kaybolmuş ve biz bunları asla bilemeyeceğiz. Gördüğünüz gibi kadim ejderha lisanı hakikaten de efsane değil, gerçek ve gerçekten var olan bir şey. Dahası farklı noktalarda bir sürü kitabe duvarları inşa etmiş olan kadim Kuzeyliler sayesinde bu dil günümüzde bile halen varlığını sürdürüyor ve dünyanın sonuna kadar da sürdürmeye devam edecek. Lakin yazdıklarıma bakıp da duvarlar keşfedilmeyi bekliyor şeklinde bir mana çıkarmayasınız sakın. Çünkü duvarlar Skyrim'de oldukça tehlikeli ve gizli mekanlarda. Ezeli Kuzeylilerin boyutlarıyla bizim dünyamız arasında bir köprü vazifesi görüyorlar. Ejderhalar bu boyuta belki de asla geçemezler. Ama duvarlar varken biz onların boyutuna geçebiliriz. Ve kim bilir bir gün sözcüklerde saklı olan esrarengiz gücün ardındaki sırrı bile çözebiliriz.